Herkese selam. Ve gün geçmiyor ki Antalya'da bir güzellikle daha karşılaşmayalım. Her geçen gün yeni bir güzellik keşfediyoruz. Bugün geldiğimiz yer Lara plajına kurulu olan iki bin altı yılından beri e, Lara plajında Sandland, yani kum adası diye geçiyor. Burası bir müze arkadaşlar. Her yıl nisan ayında uluslararası heykeltıraşlar gelip burada devasa heykeller yapıyorlarmış. Onları da yıl boyunca sergiliyorlarmış. on iki ay boyunca açık olan bu müze sabah dokuzla on bir arasında ziyaret saatleri var. Herkes gelip ziyaret edebilir. Nisan ayında yaklaşık üç hafta süren çalışmalarla heykeli tamamlıyorlar. Heykelde de deniz kumu değil de nehir kumu kullanıyorlar. Çok fazla. Heykelin boyutuna göre yani değerlendiriyorlar. Heykelin boyutu daha yüksekse ona göre bir kum getiriyorlar. Dışarıdan getiriliyormuş bu kumlar. Ve şiddetli rüzgara e, ve hava şartlarına da dayanıklı ama tabii hasar gören heykeller de oluyor. Olduğu zaman da sanatçılar bunlar üzerinde düzeltmeler gerçekleştiriyorlarmış. Yıl boyunca burada ziyaretini yapabilirsiniz. Biz de bugün keşfettik ve ziyaret etmek istedik. Şurada arkamda duruyor. Şimdi gireceğiz bakalım. Giriş ücreti var. Girince öğreneceğiz. İçeride neler var? Hep birlikte görelim. Sergide bizi ilk karşılayan Mustafa Kemal Atatürk. Girer girmez tüylerim diken diken oldu. Burada karşınızda Apollo on bir ve Neil Armstrong. Ay'a ayak basan ilk insan. Neil Armstrong ve arkadaşları. İki tane de astronot var. Güzel bir sözü var Neil Armstrong'un. Bir insan için küçük ama insanlık için büyük bir adım atmış olduk diye. Gerçekten öyle. bin dokuz yüz altmış birde Yurigagarin, dünyadan uzaya çıkan ilk insan, dünyanın çevresinde bir tur attıktan sonra sağlam bir şekilde, sağlıklı bir şekilde tekrar dünyaya geri dönmüş. Bu da ona ithafen yapılmış.
Sıradaki heykelimiz bu Gulyabani'ye benziyor ya. Leonardo da Vinci ve Valentina Vladimirovna. Daha da devam ediyor ya. Tereshkova. Bu bir mühendis. Tek başına uçarak uzaya çıkan ilk ve en genç kadın. Ve fizikçi, mühendis, matematikçi ve filozof Galileo Galilei katkılarından ötürü astronominin babası olarak nitelendiriliyor. Kendi ürettiği teleskopla önemli astronomik gözlemler ve keşifler yaptı. Ve Wright Brothers. Wright Brothers bin dokuz yüz üç. Bu Beşiktaş'ın kuruluşu değil miydi ya? Bu kardeşler ne yapmışlar? Günümüz uçakların atası olarak kabul edilen ahşaptan ve itmeli motor kullanılan uçakla iki yüz altmış metre uzunluğunda bir mesafeyi havalanarak kat etmeyi başarmışlar. Bu da sanırım bir efsane gibi. Yani gerçek olmayabilir. Bu da kanatlanmış. Masal dediğim ve Hezarfen Ahmet Çelebi. Galata Kulesi. Galata Kulesi'nden kendini kanatlarla bu şekilde salmış. Uzay yolculuğumuz buradan devam ediyor. Mars'a gönderilen araçlardan bir tanesi TOG. Onun heykelini yapmışlar. Burada da Kolombiya uzay mekiği. Uzaya çıkan ilk uzay mekiğinin heykeli. Sadece iki tane astronot varmış. İki astronotun isimleri John Young ve Robert Crippen. Dünyada ilk balon uçuşu yapan Montgolfier kardeşler. bin yedi yüz seksen üç yılında. Balonmuş. Ve burada da dünyaca ünlü Ikarus efsanesini betimlemişler. Ee, gözü yükseklerde olan insanı anlatıyor Ikarus efsanesi. Bu da insanoğlunun gözünün hep yükseklerde olduğunu gösteren güzel bir anıt. Bu da uzay temasını gösteren yine bir heykel. Bir filmden e, yola çıkılarak yapılmış bir heykel. Filmi anlatıyor. Karakterlerin heykelleri var. Fifth Element. Devam ediyoruz. Ve yine bir filmden heykele tanık oluyoruz. Burada Star Trek filminin karakterlerinin heykeli var. Bakın. Bu da yine bir uzay temalı Wall-E filmimizin karakterleri heykeltıraşlar tarafından heykel haline getirilmiş. Yine filmlerden devam ediyoruz. Star Wars'un bir tahminim var ama şöyle biraz daha dönersem çıkarım yapacağım. Evet, Avatar.
Avatar'ın karakterlerinin heykeli burada kumdan yapılmış bir şekilde. Karakterlerimiz bunlar. Yine gördüğünüz üzere heykeller üzerinde çok ufak tefek deformasyonlar bulunuyor. Prometheus, Prometheus. Bu filmi izlemedim ama bu da onun karakterin heykeli. Bunun çok fazla detayı olmadığı için çok bozulma göstermemiş. Gördüğünüz üzere hiçbir deformasyonu yok. Sadece gözlerinde ufak çatlamalar var. Galaksi Savaşları gibi böyle bir filmden karakterler canlanıyor gözümde. Şu kasetten de anlaşılacağı üzere şurada. Biraz eski bir film muhtemelen. O yüzden bilmiyor olabilirim. Bakalım hangi filmmiş? Galaksinin Koruyucuları. Evet arkadaşlar. Filmimiz bu. Marvel yapımıymış. Yine bir uzay filmi, yakın dönem filmi. Ben izlemedim ama çok güzel yorumlar aldık. Ah, burada ne var? Bazı ışık yılı. <laughs> Çok severim. Bakın gördüğünüz gibi rüzgar ve yağışlardan ee, heykelin kenarlarında hafif tahrişler var. Bunlar sanatçılar tarafından düzenli aralıklarla kontrol edilip tekrar yenileniyor. Bu e, Ebu Simbel, Güney Mısır'da bulunan antik bir tapınakmış. Eski Mısır firavunlarından ikinci Ramses devrine ait çok önemli bir esermiş. Sphinx heykeli. Sphinx'i duymuşsunuzdur. Mısır'da efsanevi bir yaratık olduğu düşünülüyor. Gövdesi aslan şeklinde, kafası firavun. Mısır dönemine ait yazıtlar bile var. Sanırım Romalı. Romalı galiba, değil mi? Hey, selam Romalı. Bu şuradan çekeyim. Ters ışık almadan. Truva atı. Truva atının hikayesini duymuş muydunuz? Güzelliğiyle ün salmış Helen, Akalar ve Troyalılar arasında savaş başlatıyor. Ve askerler bu savaşı bitirmek için bir hileye başvuruyorlar ve Troya'yı bu Truva atı sayesinde işgal ediyor. Sanırım atın kafası deformasyona uğramış, gördüğünüz kadarıyla yok. Tahmin yürütüyorum, Roma dönemine ait bir tapınak ya da arena olabilir. Evet. Bakalım neymiş? Kolezyum. İtalya'nın başkenti Roma'da bulunan Flavianus amfiteyatro olarak bilinen Kolezyum bir arenaymış. Evet arkadaşlar, arenaymış. Burada yine gösteriler, savaşlar yapılıyor.
Şimdi size buradan heykelleri tek tek gösterdim. Hepsi çok güzel. En ince ayrıntısına kadar düşünülmüş ve Nisan ayında yapılıyor bunlar. Biz şu an Haziran ayındayız. Haziran ayı bitmek üzere. Haziran ayında bile e, çok fazla şiddetli yağmurları ve rüzgarlara rağmen çok bir deformasyon göstermemiş, bozulmamış bir sürü heykel var. Yıl boyunca bunları gelip burada ziyaret edebilirsiniz, görüntüleyebilirsiniz. Çok büyük bir alanda çok büyük devasa heykeller, mutlaka gelip görün. Giriş ücreti iki bin yirmi iki yılı için söylüyorum. altmış T L giriş ücreti var yetişkinler için. Öğrenciler indirimli biletten faydalanabilir. Burada uluslararası heykeltıraşların gelip elleriyle, emeğiyle bu kadar kumu, e, kum ve su kullanarak, e, yaptığı heykelleri mutlaka görmelisiniz. Yani şöyle yapabiliyorsunuz. Mesela, e, giriş bileti aldınız diyelim. Sonra tekrar, hani hava çok sıcak oldu. Şu an gerçekten çok sıcak. kırk kırk iki derece vardır tahmin ediyorum ve bir saattir falan güneşin altındayım. Antalya merkeze yaklaşık on ve on iki kilometre uzaklıkta mesafede Lara plajının hemen arkasında kalıyor. Hem denize girip, e, serinleyip keyif yapabilirsiniz. Sonrasında bunu ziyaret edebilirsiniz. Akşam da mutlaka uğrayın. Benim çok vaktim olmadığı için akşama kadar kalamıyorum. E, ama siz mutlaka akşama kadar kalın ve, e, buradaki led ışıklarla, e, görsel ziyafete tanık olun. Hatta gidenler, görenler yorumlarda belirtirse sevinirim. Ben de öğrenmiş olurum. E, ömrünüzde bir kere de olsa burayı mutlaka ziyaret edin. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Yani videoda bu kadar. Çok sıcak. Yanıyor. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Çok sıcak. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Gerçekten çok sıcak. Aşırı sıcak. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna, abone değilseniz de abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sandland sizi bekliyor. Görüşürüz.